Hepinize merhaba Berke. Bugün sizlerle eFootball 2023 Mobile'da en yaşlı oyuncularla oynama challenge yapacağız. Yani 40 yaş üstü challenge yapacağız.
Lehine yaptıkları hata ve
50 yaş üstüne baktığımda sadece bir Mior var, hani o da efsane olan. eFootball uygulamasına bakalım hangileri 50 yaş üstüymüş, hemen bakalım. Bakın buradan yükseltiyoruz yaşı, yükseltiyoruz, yükseltiyoruz, yükseltiyoruz. Bak 45 yaş üstünü göstereyim abi. Bak 45 yaşında 2 tane oyuncu var ya. Sen bak abi, Japon'dan ne kadar fazla oynuyor.
Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Japonya'da kara işler dönüyor bence.
Hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
40 yaşına bakalım. İbrahimovic 40 yaş üstü genç yetenek. Doğru. Endo var. G, G, O. Sağ kanat Jokin. Yine İbrahimovic. Allah'ım 3 tane İbrahimovic var.
The Avengers. Yeah. That's great. Thank you. What is that?
Zico var. Zico'nun bu kartı yok. Buffon falan filan filan. Bu kadar var işte arkadaşlar.
Falan deme yani.
Ben bunlardan bir kadro kuracağım. Yeter yeter inşallah yani. Tam emin olamadım. Aynen ikinci sayfa falan varmış. Sen korktum bir an.
Oğlum sakin ol lan.
Sıkıntı yok. Halledeceğim. Şuraya da bakalım. Bunlardan çoğu üçü yani bu sayfaya da bakın. Çünkü sonra bana fake demeyin. Oyuncuları göreceksiniz. Neyse hemen ben kadroyu kurup geleyim. Devam ki. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde. Şu an kadro öyle bir yavaş ki bağırarak duymam lazım oyunculara. Alo oyuncular, beni duyuyor musunuz? Şu an kadrodaki herkes 40 yaş üstü. Pardon.
Final. Mira bobo, que mira bobo.
Bir kişi hariç, onu da öylesine koydum. Yer etmedi ve üşendim geri çıkmaya, artık yoruldum. Bir saattir bu oyuncuları arıyorum. Japonya 2. ligine girdim. Bilmedim bir lige girdim. Katar'a girdim. Oraya girdim. Buraya girdim. Yeter. Girmek istemiyorum artık. Kadroda sadece iki tane tanıdığımız isim var. O da bir İbrahimovic, diğeri de Messi diyecektim. Buffon. Gerisi mahalleden toplamış dayalar gibi. Andorra milli takımı gibi. 2019 Fenerbahçe'si gibi bir şey. Bu kadar ağlama yeter, biz hemen maçımıza geçelim. Devam ki. Bizim takım gücü de 1925'e. Takımdaki oyuncuların doğum tarihinin ortalaması falan filan herhalde bu. Evet, iki çubuk geldi. Bu sefer şaşırttı bizi bir çubuk üstü. Milan. Oo, İbrahimovic karşısına karşı oynayacak. Can 46-46. Ben de Marmes 48-48 oturuyorum. Benim iki plak altında oturuyor. Muş mu acaba? Muşlu mu? Evet. Bu arada bu fonları İbrahimovic full dedim. Bunların gücü nasıl tam oldu lan? Allah Allah. Takım gücü o kadar 71 iken nasıl bunlar böyle oldu? Şaşırdım. Neyse rakibe bakalım. Rakip de Ronaldo oynatıyor. Onu da alabilir. Bir iki yıl sonra daha alacağız onu. <laughs> 2 yıl sonraki PES 2024 2025'te Ronaldo da olacak bu takımda. Tamam güzel, ben bunu yerim yerim. Şimdi nasıl oynamamız lazım? Onu orta kafa gol, tamam.
Bravo. Bence bu taktik her zaman iş yapar.
Her challenge zaten orta kafa gol oynayacağız diyoruz. Oynamıyoruz ama. Şu İbrahimovic'i gördüm. Abi İbrahimovic'i doğru ileri yönettim onu ben. Al onu. Adamsın. Ver. Aç ortayı. İbrahimovic!
Yaşlandın be Ziya.
İndir onu Endo. Bu da 42 yaşında mı ne? Hop. Sant. Verdi. İbrahimovic. İbrahimovic kaçtı. Zlatan. Zlatan direkt. Sert. Lan nereye? Geri ver. Lan oraya da değil. Hayır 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 hayır. Ver ileri. Allah belanı, çok kontrolsüz attık. Yapma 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 yapma. Oğlum Ronaldo yeter. Aranızda da 2 yaş fark var. Nasıl geçiyorsun bunları? Oğlum al artık topu, al al.
<laughs> Evet. Mükemmel bir oyun. Normalde Ronaldo oraya nasıl vurabilecek acaba? Abi ben İbrahimovic'i atmadım ki. Hadi bu sefer İbrahimovic'e. İbrahimovic. İbrahimovic aldı. Zlatan. Oyuna çıktım yine ya. Kafamı edeyim.
Senin kafanı s**.
Ya vallahi deli olacağım şu. Abi ben nasıl çözeceğim bu sorunu ya?
Onu da mı ben yapayım ya?
Lan kanattan gelme. 50 yaşındaki adam karşı oynamakta utanmıyor musun? Sala. Bir de Müslüman olacaksın. Al onu. Adamsın. Endo. 50 yaşındaki dedem alıyor. İbrahimovic. Of. Klas. Yapma yapma. Of. Abi bak atanın ve tutanın iyi olacak.
Ulan ne büyük adam ya. Bilmediğin hale yok ama. Ulan her şeyde biliyor ama.
Messi de bir zahmet almasın onu. İndir onu. Ah. Güzel şöyle. Hayır geri oynama. Neyse. Şöyle araya attım. Abi at artık at internet Allah belanı vermesin.
Adam modemi söktü götürüyor.
Hadi adamsın. Hayır hayır ya yapmasaydım keşke. Bir daha ver. Ver artık. İbrahim. Geri. Bir orta. Vur. Vur. Sent. Rövaşata. Uf. Sandman kum demek size o zaman Sand de şeydi herhalde. Kum. Tamam. Kum adam. Ama kum adam olmaz. Kum. Kum. Kumdan mı plase? Kankala bak sana Cancelo mü ismin? Cancelo diyeceğim ben sana. Cancelo. Tut oğlum. Hayır beyler. İlk yarı bitiyor. Abi bak biz daha üstün oynadık. Şaka gibi adam yeniyor ya. Biz daha üstün oynadık abi ya.
Öyleymiş, tamam. <laughs>
Adamın kaleye bulan ilk şutu ebesinin şeyi gibi gitti. Ronaldo'nun hayatta çekebileceği şut. Sent al onu. Adamsın Sent. Ver oraya. İbrahimovic'e. İbrahimovic al onu. Adam rastgele verdi pas tutuyor ya. Endo. Abi Endo mükemmel oynuyor nedense. Sent. Al onu adamsın. Uf. Tut onu. Buffon senin yiyeceğin golü var ya. Tam karşım yılın golünü attın helal olsun. İbrahimovic verdi. Hadi beyler bir başlangıç vuruşu golü. Adamsın İbrahimovic. Adamsın. Vur. İbrahimovic. Diyor. 50 yaşında olsan da saplarım diyor. Siz kimsiniz hayırdır oğlum diyor. Comeback is real diyor. Comeback gelecek diyor. Comeback is coming. Hazır mısın bebeğim? Bu iş burada bitmedi. Bu iş burada bitmedi. Hadi Allah'ım ya. Çıldıracağım at artık ya. Oyun bile karşı anasını satayım atmamıza. Of. Yapma etme ya. Çok kötü pas.
Adamsın. Uf var ya, birbirimize giriyoruz toplarda.
Bu ahlaksızlığı bu millet yer mi be? Ahlaksızlığı!
Hayır adamsın. Castro adamsın. İbrahimovic ver araya. İbrahimovic ver artık be. Adamsınız. Hadi İbrahimovic kaçtı araya. Abi şu topları niye İbrahimovic atmıyorsunuz? Hadi oğlum orta saha boş. Orta sahada alırız. Ondayım artık Buffon yani. Boşuna fullememiş olmayalım seni. İbrahimovic yine klas. Verdi. Hadi beyler atmamız lazım. Atmamız lazım. Verdi İbrahimovic. Abi olmayacak yerlere veriyor bir de pası. Bu da uzun top oynuyor vallahi. Yetişemiyor ki adam. Hadi beyler, hadi beyler. Yaparız, yaparız, yaparız. İnanıyorum ben. İndir oğlum onu. Adamsın Castro. Bıraktı. Şöyle. Şöyle İbrahimovic'e. İbrahim. Adama tekme attı ya. Hadi. Castro. İbrahimovic'e. Zlatan. Zlatan. Hadi beyler vur Castro. Sen vur lan. Hadi oğlum. Hadi vur. Dön vur. Vur artık. Allah'ım niye gitmiyor toplar kaleye ya. Hadi at araya. Al. Ver. Ver. Abi İbrahimovic uyuma. Aldık. Vur. Vur vur vur. Allah'ım. Şansa bak ya. Böyle bir... Evet kümede düştük. Harika. Temizinden maçtı. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar videomuzu kadar. Videoyu ben de siz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.